Şişt. Misafir. Orada mısın? Senin için çok riske girdik. Sıkı sıkı tutun, tamam mı? Annenle baban seni dört gözle bekliyor. Abla sen de mi geldin?
Beni bırakırken Melike'yi de bir göreyim dedi.
Tabii hoş geldiniz. Ben çay koyayım size.
Yalan söyledin bana değil mi? Hiç bakma ona. Konuşmadık biz zaten aramızda ama onun bildiğini biliyorum ben. Kaş göz yapma sen de Özlem. Bir de özür dilettin bana ya. Utanmadan. Aytunç'la aranda bir şey var değil mi?
Saçma sapan konuşma ya Nehir.
Özlemciğim sus. Sen araya girme, karışma. Zaten yeterince çanak tutmuşsun. Sinirimi senden çıkartmayayım.
Abla ben sana yalan söylemedim. Bu sandığın gibi bir şey değil.
Ya ne yalan söylemedin? Ha? Senin karşında aptal yok. Tamam mı? İkiniz birlikte gittiniz nereye gittiyseniz.
İkimiz gittik. Ama Oya da vardı.
Oya mı?
Oya, ben ve Aytunç bir kliniğe gittik. Ben onların çocuğunu taşıyacağım.
Ne? Çocuğunu taşımak ne? Ne diyorsun sen? Melike anlamıyorum.
Taşıyıcı annelik yapacağım ben.
Taşıyıcı annelik ne ya? Sen kafayı mı yedin? Sen manyak mısın? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Taşıyıcı annelik ne? Senin ne dediğinin farkında mısın sen?
Onların son şansı buydu. Ben onlara yardım etmek istedim.
Sen yardım edeceksin onlara. Sana mı kaldı ya yardım etmek? Sen kimsin de yardım ediyorsun? Bunu bana nasıl söylemezsin sen? Ha? Nasıl bana söylemezsin böyle bir şey sen?
Abla ilk duyduğunda biraz garip geliyor ama bir düşünürsen eğer.
Ne düşüneceksin? Sen düşündün mü acaba? Bunun nereye varabileceğini? İnsanların yüzüne nasıl bakacaksın, böyle karnın burnunda gezeceksin ya. Hadi bırak insanları ya, geçtim. Sen kendi oğluna ne açıklama yapacaksın?
Tamam.
Kardeş mi geliyor diyeceksin. Hiç utanman yok mu ya senin?
Abla ben kötü bir şey yapmadım. Yani anne baba olmak isteyen bir çifte yardım ediyorum, bir şans veriyorum sadece.
Şans verdin. Anladım, yardım ediyorsun. Kaç para aldın?
Pişman olacağın şeyler söylüyorsun Nehir.
Özlem kes. Sus Özlem. Para için yapıyorsun değil mi bunu? Bunu da para için yapıyorsun Melike. Yazıklar olsun sana ya. Ben sana güvendim ya bir de. Ben bayağı güvendim, kalbimi açtım. Seninle dertleştim, konuştum. Benim en büyük hatam seni kardeşim olarak kabul etmek. Sen benim kardeşim olamazsın. Sen annenin kızısın.
Bana bak. Çok gergin. Neler yaşadığını biliyorsun. Bilmiyor ne dediğini, tamam? Hepimizin üstünden geçti. Söylediği hiçbir şey hak etmiyorsun sen. Annene benzemiyorsun Melike. Hiçbir zaman benzemeyeceksin.
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.